Evet dostlar, herkese selamlar olsun. Yine bir ayın on dördündeyiz. Bu ne demektir? Aylık verilerimizi paylaşma zamanı geldi demektir. Daha önce de açıklamıştım ama bunu açıklayayım. Amacım ne kadar kazanıyorum demek değil. Bunu göstermekteki amacım STEPN hala kazandırıyor mu? STEPN'de kazançlar ne durumda? Onu dile getirmek için yaptığım bir çalışma. Ayrıca bu ay size gördüğünüz gibi STEPNGO'yu da bu çalışmaya ekledim. Onu ayrı ele alacağım. Önce STEPN'deki G S T ve STEPN'deki G M T gelirlerinin durumuna bir bakalım. Bu tablolar size karışık gelebilir. Aşağıya özet kısmını ben koydum, merak etmeyin. Şurada bir açıklama yapayım size. Görüyorsunuz on beş Eylül, on altı Eylül'de, yani bir ay öncesinde ben seksen doksan yetmiş o civarlarda kazanırken ay sonunda gelirler altmış G M T civarına düştü. Bunun sebebi de benim yürüyüş saatimi değiştirmemdir arkadaşlar. Malum çocukların okulu açıldı. Onların okula götür getir servisi derken o saatimi değiştirmek zorunda kaldım. Dolayısıyla gelir bayağı düştü. Bir günde, e, şurada on enerji yürüyebildim. Gerisini yürüyemedim. Burada da görürsünüz zaten G S T'de eksik. G M T'si hiç yok G S T yürüyüşümde zaten. Akşam çıkamadım yürüyüşe. Gündüz de yarım bırakmak zorunda kalmıştım. Neyse, hemen uzatmadan ben size sonucu göstereyim. Toplam olarak G M T ayakkabımla iki bin yüz yirmi yedi G M T almışım. Geçen aydan daha az. Geçen ay iki bin dört yüz iki bin beş yüz civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. G S T'den de toplamda bin dört yüz yetmiş bir nokta altmış G M T etmiş kazandığım tokenlerin ederi. Toplam ikisi üç bin altı yüz G M T ediyor. Bugünkü kurla dört elli sekiz bugün G M T. En azından baktığım saatte öyleydi. on altı bin beş yüz lira civarında bir G M T kazancımız olmuş. Şimdi buradaki fi-, bakınca çok yüksek görecek size ama onu da şöyle size izah edeyim. Şimdi burada kazancımı görüyorsunuz. Burada bir de kiracıdan gelirleri görüyorsunuz. Bu kazanca kiracılardan gelirleri eklemedim. Önce onu söyleyeyim. Sadece kendi yürüyüşümden kazandığım cicitlerin toplamı dahil ettim hesaba. Artı bu süre içerisinde benim yaptığım masrafları da bundan düştüm. Bu masraflar nedir? İşte mint yapmışım. İki tane ayakkabı level'ını, e, yükseltmişim, on yapmışım mint'e hazırlık için. Bu mint'ten sonra iki ayakkabının level'ını arttırmışım mint hazırlık için. Onları da vermişim ve toplamda beş yüz seksen cicit e, bir masrafım olmuş. Normalde nedir? dört yüz cicit, seksen seksen yüz altmış beş yüz altmış etmesi lazım. beş yüz seksen cicit fazla vermişim. Demek ki bir ayakkabı da ekstradan level'ını bu ayda arttırmışım. Bir sonraki minte hazırlık olsun diye şimdiden başlamışım. Bu gelirden bu giderlere düştüğümüzde de net olarak beş yüz yirmi altı nokta yedi cicit kalmış. Baktığımda şu anki kur bir cicit yirmi sekiz nokta otuz yedi G M T ediyordu. Elimde kalan, e, net cicitin G M T ederi de on dört bin dokuz yüz kırk ikiymiş. Şimdi ne olacak? Mesela ben bu akşam ya da yarın sabah bir mint daha yapacağım. Buradan dört yüz daha gidecek. <clears throat> Böyle böyle gidiyor. <clears throat> Bir döngü içerisinde. Ama bu özellikle üç enerjiden bir ay hesapladım ki doksan günde ayda bir, e, mint yaparsanız, bakın burası önemli. Hesap yapmanız kolay olsun diye özellikle bu şekilde, e, seçtim. Tam doksan enerji harcadım. Bu süre içerisinde bir mint yaptım. İki ayakkabıyı da on seviye yaptım. Giderler de bunlar. Bu şekilde kafanızda daha rahat canlansın diye bu şekilde hesap yapıyorum. Ve elime on beş bine yakın G M T geçmiş oluyor. Masraflardan sonra beş yüz yirmi altı cicit elimde kalmış oluyor. Zaten bir mint yapmışım, ayakkabı duruyor. Diğerlerini de level on yapmışım. Siz yapmayabilirsiniz. Direkt markette satabilirsiniz. Ee, bir mint üzerinden hesap ediyoruz, unutmayın. Ya da yakıp bir sonraki aya bu kadar da kazanabilirsiniz demektir bu. Cicit ne yapmış peki? on dört bin dokuz yüz kırk iki nokta kırk sekiz Cicit'ten gelen G M T'yi de G S T ve G M T yani STEPN gelirini eklersek toplam on sekiz bin beş yüz kırk bir G M T elde etmiş oluyorum. Onun da dört elli sekizlik G M T kuruyla ederi yaklaşık seksen beş bin lira olmuş arkadaşlar. Bu ayı böyle geçirmişiz. Bakalım önümüzdeki aylarda ne olacak? Önümüzdeki ay bol bol mint yapacağım inşallah. Ayakkabılar hazır, level'lar hazır. Elimdeki cicit miktarı da gördüğünüz gibi hazır. Lakin şunu da söyleyeyim. Ee, şu an elimde benim on yedi on sekiz günlük yürüyecek enerjim de var. Fakat biliyorsunuz ben gift code dağıttığım için, yani on tane, e, STEPNGO giriş kodu dağıttığım için buna da altmış cicit masraf harcadığım için onları dahil etmedim bu hesaba. Çünkü katılan olur olmaz bilmiyorum. Cicitlerin ne kadarı geri gelecek onu da bilmiyorum. Cicit derken enerjilerin, yani altmış enerji dağıttım. Harcamış olduğum bu gift code için. Ne kadar geri geleceğini bilmediğim için onları dahil etmedim. Belki altmış enerjinin altmış da geri gelecek. Belki hiç gelmeyecek veya yarısı gelecek, bilmiyorum. Ama şu an en az on yedi on sekiz günlük daha yürüyecek enerjim var. Sıkıntı gözükmüyor.
Evet arkadaşlar, durum böyleydi. STEPN kazandırıyor mu? STEPNGO nasıl hesap kitap diye düşünenler için umarım bir fikir vermiş olur. Hatta şunu da şöyle yapalım. Yakışıklı olsun. Kalın sağlıcakla, görüşürüz.